Merhaba, Mutfakta Hayat kanalımıza hoş geldiniz. İçeriğinde un olmayan anne usulü ev çorbası. Bir içen bir daha vazgeçemez, tabak tabak içilir diyebilirim. Malzemeler: bir patates, bir kuru soğan, bir orta boy havuç, sıvı yağ, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir su bardağı kırmızı mercimek, bir çay kaşığı kimyon, tuz, kaynar su, soğuk su, isteğe bağlı karabiber, pul biber. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize alıyorum. Patateslerimizi, soğanımızı, havucumuzu rendeledim. Sebzelerimizi de yağın üzerine ilave edip yaklaşık beş dakika rengi dönene kadar kavuruyorum. Çorbamıza bir tatlı kaşığı nane ilavesiyle bir iki dakika mutlaka aromasını vermesi için kavuruyorum. Salçayı da ilave edip tekrar bir kavurma işleminden sonra tencereye mercimeğimizi alıyorum. Fakat kavurmuyorum. Üzerine salça rengini vermesi için bir su bardağı soğuk su ilave edip karıştırıyorum. İlk aşamada üç su bardağı kaynar su verip pişme süresi gecikmesin diye kapağını kapatıp kısık ateşte otuz dakika pişiriyorum. Pişince püre haline gelene kadar rondodan geçirip iki su bardağı daha kaynar su ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon, damak tadımıza göre tuz ilave ediyorum.
Kısık ateşte bütünleşsin diye üç dört dakika daha pişiriyorum. Üstüne çıkan köpükleri de mutlaka ve mutlaka alıyorum. Bu çorba bekledikçe koyulaşır. İsterseniz biraz kaynar suyla açabilirsiniz. Mutlaka sıcak sıcak servis yapın. Çocuklarımızın ve tüm ailemizin, misafirlerimizin anne elinden bu çorba sevilmez mi diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.